Beyefendi, siz bir esnafsınız ve birçok şeyi muhtemelen dolarla alıyorsunuz zaten. Dolar da bugün ne mutlu yirmi dördü gördü.
Evet. Böyle giderse elli yedi görür. elli yedi görür, altmışı da görür. Çünkü neden altmışı da görür? Ee, şöyle söyleyeyim ben size, kısa ve net. Zenginlerin çarkı cahillerin şeyiyle döner. Tamam.
Zenginlerin çarkı cahillerin şeyle döner. Ha, güzelmiş.
Biz, biz bunu e, hak ettik. ellide olur, altmışta olur, yetmişte olur. Hiç kimse gocunmasın. Hiç kimse gocunmasın.
Neden hak ettik?
Hiçbir değere sahip çıkmadık. Hiçbir değere. Ne demokrasiye sahip çıktık, ne cumhuriyete sahip çıktık, ne Atatürk ilkelerine sahip çıktık. Atatürk ilkelerinden ayrıldığımız gün, yandığımız gündü zaten. Evet bak yirmi bir yıl oldu. E yirmi bir yılda düzelmemiş. Şimdi mi düzelecek? Mümkün değil böyle bir şey.
Ama yirmi bir yıldır böyle değildi. Yani ne olduysa sanki böyle iki senede tepe taklak geldik.
Şimdi Cumhuriyet'in kazanımlarını sata sata tabii e, götürdük işi. Artık deniz bitti. Biz de bittik. <laughs> Hep beraber. Yani hep beraber yanacağız biz de. Benim bir günahım yok. Hiçbir günahım yok. yirmi bir senede alnım ak. Hatta bayağı açık yani. Tamam. Yani bir sıkıntı büyük. yirmi dört değil, yirmi beş değil, elli yedi bulur. Çünkü istikrar yok. İstik, halkı düşünen yok.
Mehmet Şimşek'ten umutlu değil misiniz?
Hayır. Daha önce denendi. Niye bir daha umutlu olalım? Adamı kovaladınız. E bir daha geldi. Adam umduğundan daha kötü dedi. E, birisi bu enkazı diyor, şey Kılıçdaroğlu kaldıramaz dedi. Enkazı da kabul ediyorlar. Yani sıkıntımız çok büyük. Ve bu yazı çıkaramayacak çok esnaf var. Onu da söyleyeyim. Çok esnaf var bu yazı çıkaramayacak. Bak ben siyaset yapmıyorum şimdi. Ben gerçeği konuşuyorum.
Siz bir esnaf diliyle konuşuyorsunuz şu anda.
Evet. Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz. Benim de sıkıntılarım var. Şimdi ben on altı liraya aldığım motor yüz altmış lira oldu. yüz yetmiş lira oldu hatta daha fazla. Şu şey içerideki süpürge motorları. iki yüz, iki yüz elli boyuna fırlıyor. E, piyasayı takip edemiyorsun. E, takıyorsun, zarar ediyorsun.
Aslında siz şöyle söylüyorsunuz. Biz bunu hak ettik.
Evet.
Çekeceğimizi çekeceğiz.
Çekeceğiz, hep beraber çekeceğiz. Gittiği yere kadar gitsin. İnceldiği yerden kopsun.